Merhaba arkadaşlar, Santable'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Deadpool hakkında olacak. Deadpool hakkında size bilgiler sunmak istiyorum. Ama bu cümleden sonra söyleyeceklerimi çoktan duydunuz veya okudunuz. Bu yüzden bu kısımları atlıyorum izninizle.
Merhaba arkadaşlar, Santable'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz How I Met Your Mother hakkında olacak. How I Met Your Mother iki bin beş yılında başlayıp iki bin on iki yılında karakterler ve komedisidir. Hepinizin bildiği gibi Barney Stinson gibi karakter diğer kazanı çok iyi bir filmdir. Kısacası hikaye gelmek gerekirse iki bin başka karakterler başka karakterler
Evet, geldik esas konuşmaya. Deadpool'u Deadpool yapan nedir? Tabii ki de diğer Marvel karakterleri gibi kasıntı ve kuralları olan biri değildir. Bu yüzden biz de bu videoyu hazırlarken kendi kurallarımızı yıkıp farklı bir üslup denedik. Ayrıca en çok dikkat çeken yönlerinden biri kendisinin bir hayal ürünü çizgi roman karakteri olduğunu bilmesi ve bunu da bizimle konuşarak belli etmesidir. Ağzı bozuk Marvel karakterimizin filmi de mükemmel olmuş. Eğer hala izlemediyseniz kesinlikle hayatınızdan çalmayacak, her anı buna değecek bir film. Bu arada bu da sürpriz yumurta olarak köşede dursun. Filmdeki siyah ekranı görene kadar izlemeye devam edin. Belki bir takım sürprizler sizi karşılayabilir. Deadpool kendine özgü bir süper kahraman. Neyse, ben çok uzatmayayım. Bu arada Marvel'in yapımcısı Stan Lee, her Marvel süper kahraman filminde olduğu gibi Deadpool'da da oynuyor. Club'daki D J'ye dikkatli bakın. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Deadpool'un yaptıklarını yapmayın ama Deadpool'suz da kalmayın. Ha bu arada hala ayrılmadıysanız. Hadi bir spoiler da şöyle olsun. dokuz Mart Çarşamba günü efsane serilerden Yüzüklerin Efendisi ile karşınızda olacağım. Hoşçakalın.